Eskişehir'de eğitim çalışanları adına emek ve alın teri mücadelesi veren örgütlü sendikalarımızın temsilcileri, değerli katılımcılar, bugün Eskişehir'deki eğitim sendikaları olarak Odunpazarı ve Tepebaşı ilçelerimizde eğitim çalışanları için yapılan yirmi Kasım tarihinde yapılan promosyon, banka maaş promosyon ihalesinin sonucunda bankalar tarafından eğitim çalışanlarına reva görülen bu komik ücretleri protesto etmek ve tüm eğitim çalışanlarımız adına ortak bir basın açıklaması yapmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Bugün sendika ayrımı gözetmeksizin Eskişehir'de teşkilatlanmış ve örgütlenmiş tüm sendikaların temsilcisi, temsilcileri olarak iyi niyetli bir şekilde hep birlikte eğitim çalışanlarımızın daha fazla kazanç sağlanması adına bir araya geldik. İyi niyetle mücadele verdik. Bu mücadelede Tepebaşı ve Odunpazarı ilçe milli eğitim yöneticilerimizin, sendika temsilcilerimizin hepsinin bu iyi niyetli adımları karşısında bankaların eğitim çalışanlarına karşı tutunmuş oldukları bu tavrı hiçbir şekilde kabul etmiyor ve telin ediyoruz. Bu maksatla bugün burada hepimiz adına Eğitim Sen Şube Başkanımız Faik Alkan açıklama metni okuyacak. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Mikrofonu kendisine takdim ediyorum.
Eskişehir kamuoyu son takındığı tutumu kabul etmemiz mümkün değildir. Bankalar adeta bir rant ittifakı emek sömürüsüne ortak olmuşlardır. Bu noktada mağduriyetin giderilmesi için Milli Eğitim Bakanlığı'nın tek merkez promosyon anlaşması yapması çözüm önerisi olabilir. Bakanlığın sürece müdahil olarak eğitim emekçilerinin alnın hakkıyla kazandığı helal parasının haksız kazanç olarak bankalarca istismar edilmesine engel olması gerekmektedir. Bu ekonomik sorunların getirdiği yük sadece memurların sırtına yüklenemez. Her ekonomik krizden hep karlı ayrılan bankaların bu yükü sırtlanmada yardımcı olmaları beklenirken bizimle alay etmelerini kabul etmiyoruz. Şehir örgütlü olan tüm sendikalar olarak üyelerden ricamız sendikaların bundan sonra alacağı eylem kararlarına azami katılım sağlamak.